Selam dikişseverler. Videoma başlamadan önce bu eteğin fermuarını nasıl diktiğimi başka bir videoda ayrıntılı olarak anlattım. Linkini açıklama bölümüne ekliyorum.
Eteğin dikimine başlıyorum. Videonun başında resmini verdim. 2007 Şubat burdasından, elimde yok. Kurstayken çıkarmıştım kalıbını. Bu kumaştan da daha önceden altlı üstlü takım dikmiştim. Bir 60 santim falan elimde kumaş kaldı. Onu da değerlensin istedim. Güzel bir kumaş, kırışık falan etmiyor. Kalıbı kumaşa yerleştirelim bakalım ve başlayalım. Eteğin kesimine başlıyorum. Ön ve arka kalıp aynı bunda. Önde ve arkada 3 adet pilisi var. Burada arka ortadan konulmamış fermuar yeri. Ama ben belki arka ortaya fermuar payı koyup öyle yerleştirebilirim. Ya da yandan yapabilirim fermuarı. Şu an için bilmiyorum, daha karar vermedim. Tabii kalıbın boyu biraz uzun. Bu kumaş bu kadar olduğu için ben tabii ki kumaşın verdiği kadar keseceğim boyunu. Daha sonra çok kısa olursa belki etek ucuna bir ekleme yapabilirim. Şimdi kesimine ve çizimine başlıyorum. Kenarlarından çizdim. Şimdi kesimini yapıyorum. İlk önce şuradan başlayayım. Burada biraz fazla bıraktım payını. Ne olur ne olmaz, belki bel kısmında bir darlık falan olursa buradan genişletmek adına söylemiştim, kumaşın verdiği kadar. Çünkü artan bir kumaş bu elimdeki. Onu değerlendirmek adına yapıyorum. Evet. Önüm hazır. Arkasını da yerleştirdim. Yalnız fermuarını arkadan koymaya karar verdim. Yandan değil. Onun için buradan bir 3 santimlik fermuar payı bıraktım. Şimdi arkayı da kesiyorum.
Yine buradan dediğim gibi biraz paylı kesiyorum. Nasıl olsa var kumaş. Şimdi pili yerlerini arkaya geçirmek için karbon kağıdı kullanacağım. Karbon kağıdının yüzünü kumaşın altına seriyorum. Bu ruletle üzerinden çiziyorum. Şimdi pili yerlerini de belirliyorum. Arkaya geçiyor. Ondan sonra da kalıbı alıp tekrardan bu altına karbon kağıdını koyup diğer yüzüne çıkarıyorum. Arkayı da kestim. Şimdi yapacağım işlemler, burada 3 adet pilesi vardı. Sağlı ve sollu, önde ve arkada. İlk önce yan dikiş tarafına, tabii içindeki çizdiğim yere göre, şimdi ben uygulama açısından gösteriyorum. Böyle yan dikişlere bu şekilde bunları 3 adet pileyi dikeceğim. Bunu da bu tarafa yan dikişlere bakacak şekilde, pilenin ağzı yan dikişe bakacak şekilde bu şekilde ön ve arkayı dikeceğim pilelerini. Daha sonradan da bu şuraya kadar bir 18 santim bırakacağım buradan. Buradan gerisini dikeceğim. Sonra da fermuarını dikeceğim arkanın. Yan dikişleri kapatmadan. Bu işlem
Tabii önde de devam edecek. Buradan çıt aldım. Ön ortası. Bura arkası. Bu taraflar yan dikişler. Yan dikişlere bakacak şekilde pileler dikeceğim bunları. Buradaki pileleri de üstünden bir dikiş de çekebilirim. Çıma dikişi. Şimdi 3 adet pileyi tabii ayarlayacağım içindeki işaretlediğim yeri. Ondan sonra da bu önü ve arkayı hazırlayıp yüzü yüzüne getirip pileleri falan her şeyi hazır olduktan sonra yan dikişleri dikeceğim.
Eteğin önünü diktim. Pilelerini diktim. İç tarafa ütüledim. Bu da arka taraf. Arka tarafını da diktim. Pilelerini fermuar tarafına ütüledim iç tarafa. Yani pileleri bu şekilde dış tarafa geliyor. Yan dikişlere doğru. Şimdi fermuar çalışmasını yapacağım. Fermuardan sonra da yan dikişleri kapatacağım. Yan dikişleri buradan işaret aldığım yerlerden üst üste getirip makinesini çekiyorum. Daha sonra da kemer takımına geçeceğiz. Bu şekilde yan dikişlerini kapatacağım. Şimdi sırada dediğim gibi fermuar çalışması var.
Kemeri hazırladım. Kemerin bel uzunluk artı 3 santim 8 santim eninde, bitmişi 3 santim uzunluğunda olacak. Sol tarafı paysız yerleştirdim. Sağ tarafında 3 santim çıkıntı bıraktım. Bu sol tarafın altına gelecek. Buraya düğme dikilecek. Sol tarafı da ilik açılacak. Şimdi baştan başlayıp makinesini çekiyorum.
Kemeri diktim. İçinin fazla payını kestim. İçindeki payı 1 santimden kıvırıp iğneliyorum. İğneledikten sonra makine dikişi belli olsun istemeyenler için elde baskıda yapabilirler. Ben üzerinden 1 milimden çıma dikişi yapacağım. Ya da kemerin hemen dibinden dikiş görünmeyecek şekilde de dikebilirsiniz. Makinesini de çektim. Bu şekilde. İçine astar yapmadım. Hiç göstermeyen bir kumaş olduğu için gerek duymadım. Söylediğim gibi çıkıntı tarafına bir tane düğme, düz tarafına da ilik açılacak. Onları da tamamlayıp mankenime giydireyim.
2007 Şubat burdasından önü ve arkası üçer adet pileli eteğim bitti. Kalıpta ortasında yapmışlardı fermuarını, ön ortasında. Ben koymadım. Belini de pervazla içe döndürmüşlerdi. Ben kemer çalıştım. Yaptığım değişiklikler bunlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki dikiş videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.